Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Quest oynayacağız ve bunu ben aslında bilmiyordum. Herkes Clash Quest diye bir oyun var diyorlardı. Supercell'in yeni yaptığı bir oyun diyorlardı. Sonra arkadaşıma sordum bu nedir diye. Arkadaşım da yükle dedi. Bununla video çekilir dedi. Bana yüklemesini öğretti sağ olsun. Baş adını söylemek istemiyorum. Baş harfi Ege. <laughs> Bunu bir daha söylemeyeceğim. Bir de onun kanalının ismini açıklama kısmına koyacağım. Ve oradan da onun kanalına ulaşabilirsiniz. Şimdi biz direkt atak yapalım. Ataklayalım bu Goblin kralını. Selamun aleyküm. Göbeğindeki altını var ya. Şöyle göbeğindeki altını ağzımla efekt yapıyorum. Parçalarım. Senin o arkandaki koca şeyine monte ederim. Tamam. Boş ver. <laughs> Şimdi bunun her tarafında altın var. Evet, inceleyelim biraz bunu. Çok sivri kemiklerden yapılmış bir sopa. Güzel. Dev gibi biri. Güzel. Herhalde halay çekmek için <laughs> yanında taşıdığı mendil. Güzel. Kendini boğazını sıkıp boğmaya çalışırken iplerle yanlışlıkla göbeğinde sıkışan ipler. Bu da güzel. Her tarafında altın var. Güzel. Herhalde bir kız. <laughs> Altın gününe gitmiş ve bilezik takmış. Ayakkabıları herhalde çoraptan <laughs> yapılmış. Bu ne lan? Nasıl bir ayakkabı bu? Şimdi okçularımızı buraya salsak ne olur? Geberdi bile. <laughs> Ne çabuk ölüyormuş bu. Oo, bak bana bakıyor bak. Surata bak, bana bakıyor. Oo, içine bir şeyler çekiyor acaba. Acaba yoksa bu düşündüğüm şey mi? İçine yoksa insanların gazını algılayıp kendine mi çekiyor? Öyle daha mı pis kokuyor acaba? Mantıklı. Çok mantıklı düşünüyorum bu aralar. Bu aralar birazcık fazla zekiyim. Doktora görünmem lazım. <laughs> Oo, bizi yok etmeye çalışan bir geri zekalı. Biz bunu büyücülerimizle gebertelim o zaman. Hadi büyücü Barley'lerim. Bunların ismi normalde büyücü. Ama biz büyücü Barley. Hep bunlara Brawl Stars karakterinin ismini koyacağım. Oo, çekicini yine bize tutmuş, bize bakıyor. Şu dişinde bile altın var yani. Dişleri nasıl bembeyaz oluyor anlayamıyorum. Yine bütün gazları toplayıp kokuyu üstümüze salacak. Bak adam bile diyor yok yapma, çok fazla koku olamaz diyor. Şimdi bu da diyor ki Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir koku, bu nasıl bir koku.
Saldıralım diyorlar ve kendilerini öldürüyorlar. O kokuyu almamak için kendileri intihar ediyor. Bu alev topunu onun kafasına yağdıracağım. Tamam, güzel. Barbarlarım saldırın, aslanlar saldırın. Oha, öldürüyoruz lan direkt. Evet. Canı olmayan ama yine de bizi öldürmeye çalışan gerizekalı bir aptal. Gözleri kıpkırmızı. Gözlerin yan tarafları beyaz olacağına sarı olmuş. Vay canına, yoksa o da mı altından? Kaşları çok büyük. Kaşları bizim okçuların yayı boyunda. Vay canına. Bizim okçuların yayının ipini sanki bağlamışlar. Ona kaş niyetine takmışlar gibi. Çok büyük ve koltuk altlarında binlerce kıl var. Mükemmel. Başlığın ismi Goblin Kralını öldürüp Goblin Kralını inceledik olacak. Şimdi büyücüleri ağzına böyle vuralım. Oo, kalkmaya çalışıyor. Yine böyle hello motherfucker deyip ölüyor. Tamam, küfür ettik videonun içinde de. Mükemmeliz. Kendimizi alkışlayalım. Vay canına, biz mükemmeliz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.